Evet, Ebru sanatı on dördüncü yüzyıldan itibaren uygulanan bir Türk Osmanlı süsleme sanatı. Kağıt süsleme sanatı olarak başlamış. Daha sonra günümüzde birçok objenin süslenmesinde kullanılan bir sanatımız Ebru sanatı. Kadim bir sanatımız, eski bir sanatımız. Yüzyıllardır uygulanan bir sanatımız aslında. bin dört yüzlü yıllardan itibaren e, uygulanan bir sanatımız. Bu sanatımızın özelliği yoğunlaştırılmış sıvılar üzerine yapıştırma özelliği olan kitre dediğimiz yoğunlaştırılmış sıvılar üzerine suda erimeyen boyaların eklenmesiyle oluşan bir sanat. Bu boyaların içerisinde kitre dediğimiz bir malzeme var. Suyun içerisinde daha doğrusu. Boyalarımızın içerisinde de büyükbaş hayvanların akciğerinin üzerinde bulunan öt kesesinden elde edilen öt suyuyla yapıyoruz. Boyanın suyun yüzeyinde kalmasını sağlayan malzeme aslında öt. Bir çeşit tepkimeye girerek boyanın suyun üzerinde kalmasını sağlıyor. Kitre de boyanın yaptığın desenin uygulayacağın malzemenin üzerine geçmesini, transferini sağlıyor. Böyle bir özelliği var. Şimdi burada gördüğünüz gibi boya istediğimiz gibi açılmıyor. Çünkü alt katmanda çok fazla şey var, tabaka var. O yüzden boyanın içerisine iki damla öd ekliyoruz. Bu boyanın suyun üzerine daha kolay transferini sağlayacak. Benim ismim Ayşegül Kavas. Kültür Bakanlığı sanatçısıyım. Ebru'yla, Ebru sanatıyla üniversitede tanıştık. Daha sonra öğretmenlik formasyonu almak için İstanbul'da kaldım. Bu süre içerisinde de Ebru sanatını daha iyi tanıma ve uygulama fırsatı buldum.
Ebru sanatı aslında bir aşk. Teknik özelliklerinin dışında gerçek bir aşk. Yapan kişiye sabırlı olmayı, tahammüllü olmayı, hayata karşı duruşunu kolaylaştırır. Kötü kişi, haset kişi, kendiyle barışık olmayan kişi Ebru yapamaz derdi benim hocam. Çünkü Ebru sanatı tasavvufi bir yapıyı da bünyesinde bulundurur. Dolayısıyla nefsi ehlileştiren, nefsi terbiye eden bir sanattır Ebru sanatı. Hoppa. Yapan kişiye daha tahammüllü olmayı, daha sabırlı olmayı öğretir. Günümüzde aslında herkes Ebru yapıyor ya da yaptığını zannediyor. Ama Ebru sanatı aynı zamanda bir zanaattır. Yani meslektir. Dolayısıyla usta çırak ilişkisiyle gelişen bir sanattır. Yani her ebrucunun mutlaka bir ustası vardır. Bir silsileyle kendini yeniler ve tekamül eder. Dolayısıyla da mutlaka her ebru yapanın bir silsileden gelmesi lazım. Bir sülale, bir eğitim silsilesinden gelmesi gerekiyor. Bu idrakla çalışmayı yapmak gerekiyor. Evet, tamamdır. Aa, beyaz değil. Evet, şimdi yavaşça alıyoruz.
Aslında Ebru uygulamasını ben e, farklı boyalarla denemeyi tercih ediyorum. Dolayısıyla daha güncele uyarlıyoruz. Burada kullanılan boyalar, şu an kullandığım boyalar, e, geleneksel boyalar. Çini boyalarıyla uygulamasını gerçekleştirdik. O yüzden farklı nüanslarda, farklı renklerde görülebiliyor. Evet. Yeter mi? Ne diyeyim? Çok da yapma, çekme. Çok güzel olmadı. Hiç olmadı. <laughs> Evet.
Teşekkür.
Ben teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Yine bekleriz.